Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz bugün nereye gidiyoruz?
Zıp zıp parkına.
Evet, trambolin parkına gidiyoruz arkadaşlar. Şu an
Ve çok güzel bir havayla arkadaşlar. Şaka şaka yağmur
Yağmurlu.
evet ve bizim planımız yani saat 1 gibi falan gitmekti ve saat şu an tahmin edin kaç?
yağıyor.
4. Geçe kaldık. Annem de geçe kaldınız diyor ama yapacak bir şey yok ya. Son dakika çıkacağımız zaman bütün hafıza kartlarımız dolu olduğu için onu boşaltmamız gerekti. Şimdi bu salak ne yapıyor? Biri bana bunu açıklasın. Geri geri geliyordu az önce. Ne yapıyorsun reisciğim? Ne yapıyorsun tatlım?
Havanın güzelliği şu ama arkadaşlar.
Güneşli bir pazar günü arkadaşlar.
Silecekler Ultra Pro Max'te çalışıyor.
<laughs> Çünkü az önce göremiyorum şeyi, yetişemedik. Şimdi burada benim eğilmem gerekiyor. Sen sonra beni kambur gibi çıkıyorum. Beni çekiyorsun. Aa, bize yol var. Sağ ol tatlım. Teşekkür ederim. Havanın güzelliği ama arkadaşlar, havanın güzelliği ama. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Böyle yapıyorum.
Hava. Ben de bayılırım. Beni bilenler bilir. Böyle havalara bayılırım. Değil mi Nilciğim?
Rüya yaz insanı.
Ben tam bir yaz insanıyım arkadaşlar.
Ben kış.
Yani şu hava beni şu an mutlu ediyor. Çünkü trambolin parka gidiyoruz. Umarım bizi alırlar burada ya da umarım açıktır. Dün umarım çok dolu değildir.
Umarım çok dolu değildir.
Ben Nil'e o yüzden bilerek dedim. Dedim ki bak erken gidelim dedim. Bugün bir de pazar ve yağmur yağıyor. Bence AVM'ye herkes koşacak.
Ben dedim ki bak 4 gibi falan çıkarız dedim. Rüya tutmuş 12'de diyor ki hadi gitmiyor muyuz?
Saat şu an 3:55 zaten.
Tamam ben de dedim ki zaten 4 gibi falan çıkarız yani dedim. Benim dediğim saat oldu. Mutluyum.
Yani umarım çoluk çocuk yoktur çok fazla. Yalnız oyun yerine gidip umarım çoluk çocuk yoktur. Yani benim oyunumu bozarlarsa orayı yıkarım.
Yarım.
Oraya yığarım arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım ya. Çok heyecanlıyım. Umarım videolarda iyiyim falandır bu arada. Zaten topu topu bir video falan. <laughs> Gerçekten kimse bilmiyor mu orayı bilmiyorum yani.
Bilmiyor. Herkes kapandı sanıyormuş. Biz de kapalı sanıyorduk.
Biz evet dün aradık.
Çünkü en sonki videolar 3 yıl önce 4 yıl önce falan atılmış.
Gerçekten. Bu arada hava mükemmel. Bak bir daha göster havayı.
Bak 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 bak.
Aa, kaza olmuş.
Aa, Allah korusun.
Bir şey yok anne, değil mi? Bir şey yok. <laughs> Ama yerler tabii çok kaygan oluyor. Çok hız yapmamak lazım.
Çok hızlı sırada.
Çok hız yapmamak <laughs> lazım. Ama bizim burası sıkıntılı bence. Burada o kaza oluyor ya.
Çok hızlı çıkıyorlar birden çünkü. Bak çok su birikintisi olmuş. Bak resmen yüzelim mi?
Aa, gö gö gö. Aa.
Yüzmek isteyen var mı arkadaşlar? Nil'e diyorum ki Allah'tan yağmur yağıyor. Silecek suyumuz bitmişti çünkü ve camımız çok pisti. Sileceği bir çalıştırdım resmen çamur çıktı.
Kaportayı da açalım dolsun. <laughs>
Ağacın altına koyduğumuz için ya konuma da bakmıyorum. Konum düz gösteriyor. Tekrardan merhaba. Biz zorlu yol koşulları sonucunda sonunda gelebildik.
Yetişmiyor.
Kapalı otoparkta
Buharlaştı ve direkt yer bulduk şaşırtıcı bir şekilde.
benim usta şoförlüğüm işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi giriyoruz. Çok utandım şu an.
Barış Aslan.
Çok uzun zaman oldu zıplamayalı. Küçükken gidiyorduk en son.
Berkan Mustafa Berrak
<laughs>
Berkan Mustafa.
Aa, dikkat.
Süreniz doldu. Süren doldu.
Elini ver.
Bak şimdi.
Asel'le vs atın. Nil birinin üstüne atlama sakın Nil. Asel dikkat. Tehlikeli hareket yapmak yok.
Tehlikeli. Alt taraftan gideceğim.
O çok yumuşakmış. Çok yumuşakmış. Kolye bağlamış. Hadi Asel en yukarı kim zıplayacak? Burada değil, öbür tarafta yana değil. Şu hareketi değil. Şu hareket sadece arpalar bilir. Telefonu kırılacak diye korktum bir an hatta. Yukarı doğru kaldırdım mı gözüküyor muyuz? Yana atlayabilir miyim? Bir yana atlayabilir miyim? Atlarsın. Gel Asel.
Olmaz.
Dene. O sırada Asel'in boyu.
Güneş Yusuf süreniz doldu.
Yok, gerisi yok.
Şuradan asılacağım. Az önce ben ölüyordum. Nefes darlığı yaşadım yemin ederim. Gülmekten nefesimi toplayamadım. Bana diyor sandım. Kanka çok zor.
Yapabiliyorum anne.
Yapabiliyorum anne, yapabiliyorum. Zıplayalım hadi.
Atlayarak gel. İyi olan kazansın arkadaşlar.
Güneş ve Yusuf, süreniz doldu.
He? Atla.
Gel sen de gel. Sıradaki.
Bulut, süren doldu.
Bir daha hadi. Bir daha hadi. Bir daha hadi hadi. Hadi bana da vurdun hadi. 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 Hasan düzgün çek. Hadi.
Hadi hadi. Ne?
Asel gözlüğümü al, gözlük at. Çok sert bir
Çıkma mı?
Çıkmaz diyor ilk çocuğa. Kanka özür dilerim bu arada. Kanka. Kalkamıyorum Hasan. Kalkamıyorum. Ben şu an telefonum cebimden düşmez umarım.
Bulamayız ha.
Kanka kalkamıyorum. Nil'in gözlüğünün camını düşürdüm yanlışlıkla. Bir vurdum camı düştü. O yüzden şu an gözlüğünü bırakmaya gitti oraya. Gel Asel, bulamayız ablacığım, gel. Gel Asel. Gözlüğünü çıkardın mı? He.
Görmüyorum şu an.
Gel hadi gel.
Gel basketbol yerine.
Hadi gel basketbol.
Ay gözlüğü ittiriyorum.
Artık yok, yok öyle biri Nil. Oo, basket.
Al. Sende sıra.
Asel korkuyor artık, gözlüğümü alır mısın diyor. Ver ablacığım. Hadi atla bakalım, çekeyim seni. Atla.
Bir daha.
Arkadaşlar NBA'den istiyorlar Nil'i.
He?
Bakalım iyi hazırlandı bu sene. Atla bir tane.
Ben değilim.
Atlıyorum.
Dikkat et. Atlayabilirsin. <laughs> Kaç kaç. 3, 2, 1.
Bir daha atlayacağım ben.
Atla aşkım hadi. Ben bayılmak üzereyim bu arada. <laughs> Atla sen. 3, 2, 1.
Çekiyor.
Evet. Kamerayı salla. <laughs> Top yok bana. Atsana Asel bak.
Al bu ablaya at bunu al. Aa şu beyazlı ablaya at topu. Solunda solunda bak attı sana. Arkanda kız.
Teşekkürler. Bak şimdi yine. Nilo. Hadi Allah. Şimdi basket olursa alkışlıyoruz hadi.
Gel bak burada top var gel.
Oo!
Hadi be. Girmiyor bunda ya. Hadi başarabilirsin, bir daha dene.
Lan nereye gidiyor?
Abla girmiyor benim Aa kral ya.
Bir daha.
Oraya kadar gözüküyor tamam.
Yok burada bir şey var.
Çok yoruldum.
Çarpışıyordum.
Hadi gel karşıya atlayalım. Bir eksiğimiz var arkadaşlar. Nil'in sol gözlük camı.
Gözlüğüm yok direkt.
Aa, benimkini bir denesene.
Kırıldı. Olmaz ki.
Dene bir. Oo, yeri
Görüyorum aslında.
Terimiz gözüküyordur değil mi?
Hadi hadi. Bir saat hadi bir saat.
Oradan.
En uzak.
Kanka çok gittin. Çok gittin.
Ben de deneyeceğim.
Hadi hadi hadi.
Çıkamıyorum. Ben de yapacağım.
Yap sen de yap.
Yapma yapma.
Hadi Asel yapabilirsin hadi.
Efe ve Metecan süreniz doldu. Efe,
Duygularını alalım.
Süren bitecek dur.
<laughs> Sıram bitiyor.
I hate it. Ne kadar kadar gözüküyor.
Ne kadar terlediğim kesin gözükmüyor ama geberdim.
Çıkar cebine koy.
Bir daha bir atlama gelir mi? Bir daha atlama gelir mi? Ters tak kolyeni. Ters tak kolyeni.
Hamza süren doldu.
Ters tak.
Kanka nasıl
Oo! Bence gözükmedi.
Gözüktük mü? Gözükmüş olalım yani. Bakayım. Kanka tam olarak böyleyim bu arada.
Aa, çok uzatmaya çalışacağım.
Geliyor bir basket. Hadi bakayım.
Ya Asel
Hadi şuradan takla atarak atlayalım. Lan daha topuzu da lan. Ay.
Ya Asel ya. Geliyor niye? Başarabilirsin. Asel boynunun üstüne atlıyor.
Balıklama git.
Hadi atlasın biri. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay ben
Taklacı güvercin. Taklacı güvercin dik atlıyor ama neyse. Kanka kafanı arkaya atıyor.
Arkaya nasıl atayım? Hadi lan.
Ay yok. Hadi yapabilirsin.
Yok ya, cesaret edemiyorum.
Kanka çocuklar arkada nasıl atlıyor sen bir atlayamadın.
Görmedim. Kıskandım.
Sen ne ara atladın? Ne?
Hadi Nil hadi. Başarabilirsin hadi.
Ya gelin dönüşek ya. Böyle atlayacağım.
Hadi burası mı?
Hadi.
Hadi burası deniz gibi şey değil böyle.
Zaten gözlüğüm yok.
Kimin?
Böyle atlayayım.
Hadi ya zıp direkt yükseğe atla işte da.
Lan oğlum sence ben orada hayvan gibi mi şey yapacağım?
Şuraya atlayacağım.
Hadi.
Ben de
Bak.
Ağzıma değiyor, midem bulandı. Benim de az önce ağzıma değdi. <laughs> Kanka şu halime bakar mısın? Yemin ederim kızarmış gibi duruyorum. Bakar mısın? Ben kızardıysam Nil <laughs> canlanmış gibi yap. Gelin.
Gözlüğüm yok, kimseyi görmüyorum, onlar da beni görmüyor. <laughs> Atlayarak geçeceğim.
Bekle dur.
Midem bulandı.
Yorulduk. Go Kylie. Kanka su içinde kaldık.
Yiyeceğim bak.
Nasıl hasta olmazsak iyi bir şey. Oo, suyun üstünden yürüyen ilk insan Nil arkadaşlar. Asel neredesin?
Böyle. Kendini bırakacaksın.
Kral başardı.
Bak nasıl biliyor musun? Arkanı dön. Sen yap.
Hadi gel. Gel gel, görmüyor. Ben de el işareti yapıyorum. Hadi bir daha geri dön. Aslan ya, aslan ya. Görmeden iyi zıplıyor vallahi.
Yapıyorum.
Sen de yapıyorsun, aferin sana. Yap aşkım hadi. Evet, Asel de yapabiliyor.
Ben
Nil başardı çıkmayı, o sırada Nil'in çıkış.
oyuncaklı olanı.
He?
Robotla almaya çalışıyorsun ya.
Tamam, deneriz. Nil'in çorapları arkadaşlar vs.
Acıktım görünce.
Patates kızartmalı ve çorabımın ucunda bir şey var. Basic bir parça.
Hadi.
Hadi zıplayalım. Biraz zıplamam gerekiyor kanka. Isınmam lazım.
Yarışmacımız Yaşar. Yaşar geliyor. Yaşar geliyor, geliyor, geliyor. Hadi. Yürü yürü, öyle zıplayarak olmaz. İki adım. Teknik desem var. Hadi bakayım.
İki adımla yürüyor gibi yapsana. Yarışmacımız pes etti.
Pes etmedim ben.
Yürüyor gibi yap, iki adımla yürü.
Pes etmedim. Sadece bayılacağım falan yani. Yürüyor gibi. Şu hareketi yapabiliyorum. Duramam.
Ya.
Gözüküyor. Gözüküyor. Bak gözüküyor mu? Gözüküyor. Bak ne? Hasan sen de böyle yap ya.
Bak benim de şu.
Küçükken şu hareketi çok yapardın sen. Şu. Sonra eve gidince de hala bu hareketi yapıyorum.
Böyle işte.
Hayır ya. Sen de süpersin. Oo! Alkış yapar Hasan. Oo. Hadi en iyi hareketi kim yapacak Hasan? Hadi. En iyi hareketi kim yapacak? Şunu biraz daha bize doğru çevir. En iyi hareketi kim yapacak? Kamerayı bana getir. Yapamayacağım gibi geliyor.
Kafanı koy o zaman.
Evet arkadaşlar. Nil. Allah'ım yarabbim.
Kanka kolona çarptın az önce, kolona.
Diyorsun lan sen.
Nil Asel senden daha iyi sürüyor.
Hadi lan. Düzgün oğlunu ol. Asel uzatsana, geçiyorlar seni.
Hızlan Asel, hızlan hızlan. Hadi süpersin.
Biri sorarsa İspanya'da motor sürdüm diyeceğim.
İspanya'ya gittin mi gitmedin mi Mehmet? Gitsem bilirim deme. Gittin mi gitmedin mi?
Ben Asel uzatsana. Güzeldi. Çarpmam dışında
Hakikaten. Yoruldu çocuk motor sürmekten.
ben de yoruldum.
Nasıl süreceğim hakkında en ufak bir fikrim yok.
Normal araba süreceksin oğlum işte.
Ne yapmam gerekiyor onu anlamam istiyorum.
Otomatik araba. Gaz, fren. Vites at, vites at.
Kanka.
Hadi oğlum vites at, birle gidilir mi lan? Oho lan. Ağacı yıktın yıktın.
Halamın arabasında da yapabilir miyim şu hareketi bak.
<laughs> Yavaşladı.
Yapamadım. Kanka bir yerlere çarpmasam hızlanacağım.
Ama sürücü değişikliği arkadaşlar.
Evet.
Bassana.
Bas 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 bas. Asel'in bir yere çarpmadan sürebilmesi derken çarpmaz. Süper. İkinci olduk diye yorumladım. Bakalım kim kazanacak. Şu an kimse atamadı mı? Niye yere düşürüyordu? Oo, 1-0 Asel önde. Hadi Nil. Hadi Asel. 1-1 şu an. Hala 1-1.
Bak.
Abo. Hadi Asel yapabilirsin. Oo, 2-1 Nil önde.
Gel.
Oo, 2-2. Ay. <laughs> Asel çıldırıyor.
Bak.
3-2. Asel. Hadi Asel yapabilirsin. Asel'in hırsı görüyorsunuz. Nil daha hırslıymış. <laughs> Pardon. Hadi kızlar.
4-2.
Arkadaşlar Asel mızmızlık yaptığı için Rüya şu an onu taşıyor.
Nerede?
Bu taraftaydı. Ne bileyim gözlüğü mü var kırdın ya.
Asel lütfen çek. Görsün büyüyünce. Ayakkabısı ayağını acıtmış.
Giyme dedik.
Agis diyormuş.
Ne? Sen nereden biliyorsun ya?
Ah ellerim titredi.
Bence çok güzel bir gündü.
Mükemmel bir gündü ama ben o kadar yoruldum ki bir ara ben nefes darlığı çektim gerçekten. Ben yarın nasıl çalışacağım bilmiyorum.
Aa!
Bana bakın bir de.
Gel.
Gel kanka. Çocuk yürüyemiyor kanka. <laughs> Sen yapma. Bir de bir Watsons'a falan uğradık.
Dur.
Kanka arabanın anahtarını bulamıyorum şu an.
Poz ver Asel. <laughs> Şöyle yaptı.